Ve aleyküm selam. Hoş geldiniz. Ahsen'im ne haber? Ben de diğer Ahsen. Ahsen, ha sen ismini mi değiştirdin, başkan yaptın? Erkek ismi gibi duruyor böyle başkanda. Ben de bu kim diyordum. Kar yağıyor. Bütün belediye seferleri iptal edildi.
Ne benim param var. Ben
Teşekkür ederim canım benim. Sağ ol. Sen nasılsın? Sırf siz karışıyor musunuz diye mi? Burası Bursa. Uludağ karşı. İnternet gitti. Ay nasıl şimşek çakıyor, ben çok korkuyorum şimşekten. Bismillahirrahmanirrahim. Ve daha iyi kimse asılmıyor bana, erkek zannedip. <laughs> Doğru. Hoş geldiniz. Burası Bursa. Bursa'nın neresi? Ben bir ara burayı gezmiştim. İki kere ailemle Uludağ'ın oraları. Evet, burası Uludağ'ın hemen etekleri. Bak karşıda görünüyor ya. Orası Uludağ. Şu, hemen şu binaların arkası Uludağ arkadaşlar. Arkadaşlar soranlara burası Bursa der misiniz? Sesi kapatmak zorundayım ben. Hoş geldiniz bu arada hepiniz. Abone olmayı unutmayın. Yayını beğenebilir misiniz?
İnternet kesiyor burada. Selam, iyi yayınlar, hoş geldin sana. Göndereyim ama abone olun lütfen. Ve hiç kimseyi banlamayın arkadaşlar. Kar yağıyor. O kadar hava sislik görünmüyor. Ama sanki Uludağ tutacak gibi. Şehri tutmasa da Uludağ tutacak gibi duruyor kar. Şu an karla yağmur karışık yağıyor. Kids verdim sana.